Ve üslü sayıların dördüncü yani son dersindeyiz. Üslü denklemleri yapacağız. Üslü sayıları bitireceğiz. Başlayalım mı? Hazır mısınız? Hadi. Üslü denklemlerde iki farklı soru tipiyle karşılaşacağız. Bunlardan birincisi, tabanları aynı olan üslü ifadeler birbirine eşitse. Tabanları aynı olan üslü ifadeler birbirine eşitse üstler de eşittir. Düşünsene bak, iki sayı birbirine eşit. Bunların tabanları eşit. Hem tabanları eşit hem kendileri eşit. O zaman mecburen üstleri de ne olacak? Eşit olacak. Evet. 3 üzeri x 3 üzeri 4'e eşitmiş. Tabanları eşitse üstler de eşittir. X eşittir 4. Tabanlar eşitse üstler de eşittir. X eşittir 8. Tabanlar eşit değil. O zaman ne yapacağım? Tabanları eşitleyeceğim. 25 yerine 5 üzeri 2 dedim. Tabanlar eşitse üstler de eşittir. Y eşittir 2. Bu kadar. Tabanların eşit olduğunu görüyorsan ya da tabanları eşit hale getirebiliyorsan üstler de eşit olmak zorunda. İlk soruyla başlayalım. 32 demiş, burada 2 var. 32 2'nin kaçıncı kuvveti? Düşünelim, düşünelim, düşünelim. Bazen tabii düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz. İşin içinden çıkamıyorsunuz. Ama aslında yapacağınız çok net bir şey var. 32 2'nin kaçıncı kuvveti? Parmak hesabı. Tamamen <laughs> parmak hesabı. 2'nin kaçıncı kuvveti olduğunu bulmak istiyorsan çarpacaksın. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. 16 kere 2 32. Kaçmış? 5. Yani 32 2 üzeri 5'miş. O zaman x de 5'tir. Bu kadar. 81. Burada da 3 var. O zaman bu 81 3'ün kuvveti olmalı. Hala ezberleyemedin mi çocuğum? Ha? Hala ezberleyemedin mi? O zaman ne yapacaksın? Hesaplayacaksın. Nasıl hesaplayacaksın? Parmak hesabı. 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. 27 kere 3 81. Kaçmış? 4. Dördüncü kuvvetiymiş. 81 3 üzeri 4'müş. O zaman x de 4'tür. Ezberle artık bunları. Tamam mı? Bunları artık ezberle. Neyin kaçıncı kuvveti kaç yapar? Bunları ezbere bil. Ama ezberleyemiyorsan hop parmak hesabı.
Soru 3. 27 3'ün kaçıncı kuvveti? 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. 3'ün 3. kuvvetiymiş. O zaman yukarıdaki 2x eksi 1 3'e eşitmiş. Aha, denklem. Bak denklemler nerelerde işimize yarıyor diyordun. Buralarda işimize yarıyor. Attım karşıya, 3'ün yanına artı 1 olarak geçti. 2x eşittir 4 oldu. X'in önünde 2 olduğu için 2'ye böldüm. X eşittir 2 yaptı. Bundayız. Her şey hazır bunda. 2 üzeri 2x eksi 3, 2 üzeri x artı 7 ise tabanlar aynı olduğu için üstler de eşit olmak zorunda. 2x eksi 3 eşittir x artı 7. Hadi denklem çözüyoruz. Küçük x'ler büyük x'lerin yanına, sayılar diğer tarafa. 2x'in yanına artı x buraya geldi, eksi x geçti. 7'nin yanına eksi 3 oraya gitti, artı 3 oldu. 2x'ten 1x çıktı, x kaldı. 7, 3 daha 10 yaptı. Değil mi? Bundayız. Şimdi bunu ben sana bir anlatacağım. Ben bunu sana anlatacağım. Sonra bu soruya geçtiğimizde onu önce sen bir uğraşacaksın. Sen önce bir uğraşacaksın. Durduracaksın videoyu. Ben gene hık diye kalacağım böyle. Sen bir durduracaksın, bununla uğraşacaksın. Sonra kendin çözümünü benim yapacağım çözümle karşılaştıracaksın. Soru 5. 8 üzeri x eksi 3, 4 üzeri 2x artı 3 ise x kaçtır demiş. Tabanlar aynı mı? Değil. Bak tabanlar aynı değil. O zaman tabanları düzenlemem lazım. 8 2'nin 3. kuvveti üzeri x eksi 5. 4 2'nin 2. kuvveti üzeri 2x artı 3. Bir sayının birden fazla üssü varsa üsler ne yapılıyordu? Çarpılıyordu. Üsleri çarpacağım ama pratikleşmek lazım artık. Pratik olmak adına nasıl olsa tabanlar aynı. Ben bir daha tabanları yazmayacağım. Bu da 2, bu da 2. Bir daha 2 yazıp ne uzatacağım işi? Direkt yazıyorum. 3 ile x eksi 5'i çarpacağım ama dağıtarak. 3 kere x 3x. 3 kere eksi 5 eksi 15. 2 kere 2x 4x. 2 kere artı 3 artı 6. Sonra tabii ki küçük olan x büyük olan x'in yanına, sayılar diğer tarafa. Burada bir eksi 15 var. Şuraya alıyorum bak. Eksi 15 var. Artı 6 sola giderse eksi 6 olur. Eşittir. Sağ tarafta bir 4x var. Soldaki 3x karşıya giderse eksi 3x olur. 4x'ten 3x çıktı x. Eksi 15 eksi 6 eksi 21. X'i bulduk bak. Eksi 21'miş.
İşaretler aynı olduğu için 15 ile 6'yı topladım. İşareti aynen yazdım. Şimdi sıra sende. Bundayız. Durduruyorsun. Önce bir durduruyorsun bunu. Hık, ben kalıyorum. Bak böyle kalıyorum. Sonra çözüyorsun. Sonra oynatıyorsun. Bakıyoruz aynı şey mi yapmışız? Farklı şey mi yapmışız? <clears throat> Durdurdun değil mi? Tamam. 27. Hadi bakalım. 27. 3'ün 3. kuvveti üzeri 2x artı 3. 81. 3'ün 4. kuvveti üzeri 3x eksi 4. Birden fazla üs varsa üsler çarpılır. Tabanları gene yazmayacağım. 3'ü dağıtıyorum. 3 kere 2x 6x. 3 kere 3 artı 9 eşittir. 4'ü dağıtıyorum. 4 kere 3x 12x. 4 kere eksi 4 eksi 16. Sonra küçük olan x büyük olan x'in yanına, sayılar diğer tarafa. Burada bir artı 9 var. Eksi 16 bu tarafa geçerse artı 16 eşittir. Orada 12x var. Artı 6x o tarafa giderse eksi 6x. 9 16 daha 25. 12'den 6 çıktı 6x. Madem x'i bulacağız. X'in önünde 6 olduğu için her iki tarafı 6'ya böleriz. 25 bölü 6'ymış sonuç. Güzel. Gayet güzel. 4 bölü 9, 2 bölü 3. Düşün, düşün, düşün. Bunların aynı olması lazım. Bunlar nasıl aynı olacak? 4 bölü 9, 2 bölü 3. Bunların aynı olabilmesi için benim 4 2'nin karesi, 9 da 3'ün karesi olduğunu bilmem yeterli. Madem 4 2'nin karesi, madem 9 3'ün karesi, o zaman bu 4 bölü 9 yerine 2 bölü 3'ün karesi diyebilirim. Bunun da üzerinde 3x var. Bu tarafta da 2 bölü 3'ün üzerinde 5x artı 8 var. Artık üstleri çarpabiliyorum. Tabanlar aynı. 2 ile 3x'i çarptım, 6x eşittir. Orada 5x artı 8 var. Aldım 5x'i bu tarafa. 5x oradan buraya gelince eksi 5x oldu. Eşittir 8. 6'dan 5 çıktı. Bir tane x kaldı. O da 8'miş. Tabanlar aynı olacak. Başka yolu yok. Tabanlar aynı olacak her şeyden önce. Buradayım. 1 bölü 8 ve 4. Şimdi 1 bölü 8 4'ün kuvveti değil. 4 1 bölü 8'in kuvveti değil. Aslında kuvveti de hani tam kuvveti değil. O zaman aklıma böyle bir düşünürken şimşekler çakıyor. Şu geliyor. 8 2'nin kübüydü. 4 de 2'nin karesiydi. O zaman ben bunu 2'ye çevireyim. 8 2'nin kübü. Ama 1 bölü 8 olması için üssün eksi olması lazım.
Üzeri 2x eksi 1 eşittir. 4 2'nin karesi üstünde 1 eksi x var. Birden fazla üs varsa üsler çarpılır. Tabanlar aynı olduğu için bir daha tabanları yazmıyorum. Eksi 3'ü dağıtırsam eksi 3 kere 2x eksi 6x. Eksi 3 kere eksi 1 artı 3. 2 ile 1'i çarptım 2. 2 ile eksi x'i çarptım eksi 2x. Şimdi burada hangi x daha küçük? Eksi 6x mi? Eksi 2x mi? Eksi 6x daha küçük olduğu için küçük olan x büyük olan x'in yanına sayılar diğer tarafa dedim. Artı 3'ü yazdım. 2 buraya geldi. Eksi 2 oldu. Eksi 2x var zaten. Eksi 6x oraya gitti. Artı 6x oldu. Yerim dar, şuraya geçiyorum. 3'ten 2 çıktı. 1 yaptı. Eksi 2x artı 6x. 6'dan 2 çıktı. 4x yaptı. En son x'in önünde 4 olduğu için her iki tarafı 4'e bölüp x'i yalnız bıraktım. 1 bölü 4 yaptı. Üslü denklemleri de seviyorum. Üslü sayıların hepsini seviyorum. Üslü sayıların hesaplama yöntemlerini de seviyorum. O kadar eğlenceli ki bir sayının üstünü alırken sadece ve sadece çarpmayı bilmen yeterli. 3 üzeri 5. 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. 27 kere 3 81. 81 kere 3 kaç yapıyor? 243. Bilmen yeterli. Gittin 27'nin hangi sayının kaçıncı kuvveti olduğunu unuttun mu? 27 bir kere tek. Tek olunca ilk akla gelen sayı 3. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. Bulabiliyorsun. Parmak hesabıyla bile hesaplıyorsun onu. Tamam. Temel özellikleri bil yeter. Çarpma nasıl yapılır, toplamaya nasıl yapılır, çıkarma, bölme nasıl yapılır, kuvvet eksi olunca ne yapılır? Temel özellikleri bil yeter. Bir soruyu atarsın cebe. Geçtim. 9. soru. 3 üzeri x artı 2 artı 3 üzeri x 90'mış. Şimdi hani biraz önce dedim ya, toparlıyoruz. Bazı şeyleri birleştiriyoruz. Oradan o kuralı, buradan bu kuralı alıyoruz. Alıp konuşamadım. <laughs> Hep senin yüzünden. Dikkatimi dağıtıyor benim burada. Vallahi bak yorumlara yazın bunu. Bunu yorumlara yazın. Karşıdan benim dikkatimi dağıtıyor. Diyor ki erik dalı açacağım. Erik dalı açacağım. Seni orada oynatacağım diyor. Aç. Aç erik dalını oynayalım. Niye olmasın diyorum. Tamam diyor ama icraat yok. Dolayısıyla dikkatimi dağıtıyor. Olmaz böyle. Şikayet edeceğim. Kime şikayet edeyim seni? Esra Hoca bu konuyla bir ilgilensin yalnız. Bunu bir şey yapalım. <laughs> Şimdi 3 üzeri x artı 2'de arada artı var. Parçalıyorsun 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 2 artı 3 üzeri x eşittir 90. Sonra bu 3 üzeri 2 9 yapar. Burada yazılmayan katsayı 1. 9 1 daha topluyorum ya. 10 tane 3 üzeri x oldu. Eşittir 90. Madem önünde 10 var, her iki tarafı 10'a bölüyorum. Buradan 3 üzeri x, 90'ı 10'a böldüm kaç? 9. Ben biliyorum ki 9 aslında 3'ün karesi. Tabanlar aynıysa üstler de aynıdır. X eşittir 2. Akşam kuzenimin kızının düğünü varmış. Arada telefon geldi. Ama diyorlar ki bizim burada Aydın'da adet var.
Neymiş?
Diyorlar ki gelin ve damatla birlikte herkes sırayla piste çıkacakmış ve zeybek oynayacakmışız. Şimdi benim bu zeybeği öğrenmem lazım.
Bende yok.
Biliyorum, az çok biliyorum. Hani nasıl oluyordu o? Şöyle kolları kaldırıyorsun, şöyle haydi diyorsun.
Aynen öyle.
Bak bunda sorun yok, tamam mı? Şöyle kartal gibi haydi diyorsun, başlıyorsun. Bende ne yok biliyor musun? Yere çöküp dizi yere vurma yok.
Erkek adam yok.
Bende bu yok. Bu da olsa tam olacak.
O zaman 5 günde Zeybek'i hemen.
<laughs> Bir sonraki videomuzun adı 5 günde zeybek. Hadi bakalım. Geldik 10. soruya. 2 üzeri x artı 2. Parçalayalım biz bunu. 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 2. Hazır elimizdeymişken bunu da parçalayalım. 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 1. 48. Şimdi toparlayacağım. 2 üzeri 2 4 yapar. 2 üzeri 1 2 yapar. Toplarsam 4 2 daha 6 tane 2 üzeri x 48 olur. Başta 6 var. Her iki tarafı 6'ya bölüp 2 üzeri x'i yalnız bıraktım. 48 bölü 6'dan 8 oldu. Bitti mi? Bitmedi. 2 üzeri x eşittir 8 ne? Orada 2 var. 2'ye göre yazmam lazım. 8 ne? 2'nin kübü. Tabanlar aynıysa üstler de aynıdır. X eşittir 3. Çok güzel. Çok güzel. Seviyorum üslü sayıları. Seviyorum üslü sayıları. Şimdi bizim üslü sayılarda iki farklı denklem türü var dedik. Birincisini bitirdik. Neydi o? Tabanlar aynıysa üstler de aynıdır. Birbirine eşit olsun yeter ki. İkincisi, üstler aynıysa ne yapacağız? Şimdi tabanlar aynıyken üstleri de birbirine eşitledik, çözdük. Üstler aynıyken tabanlara nasıl bir atraksiyon yapacağız? Şimdi geldik ona. Üstleri aynı olan üslü ifadeler birbirine eşitse Üstler tekken tabanlar birbirine eşittir. Bak, üstler tek olursa direkt tabanlar birbirine eşit oluyor. 3, 3 tek sayı. Üstler eşit ve tek. Bu yüzden tabanlar eşittir deyip x'i 2 alabiliyorum. 32. 32 hangi sayının 5. kuvveti? 2'nin değil mi? 5, 5. Üstler eşit ve tek sayı. O zaman tabanlar birbirine eşittir. X eşittir 2. Ancak üstler çiftken tabanlardan biri diğerinin bir artılısına bir de eksilisine eşittir. Oo. Üstler çift oluyorsa, bunlar birbirine eşitse tabanlara bakıyorsun. Diyorsun ki bu bunun bir artılısı bir eksilisi. Bir artılısı bir eksilisi diyorsun. Bak nasıl oluyor. Üstler eşit ve çift. O zaman karşıda 5 var ya, bu x ya 5 olacak ya da eksi 5. X'in alabileceği iki farklı değer var. Ya 5 ya eksi 5. 16, bak burada kuvvet 4. Şunu düşüneceksin. 16 neyin dördüncü kuvveti? 16 2'nin dördüncü kuvveti. Tabanlar farklı ama üstler eşit, hatta çift. Bu yüzden karşıda 2 var ya, x ya 2 olacak ya da eksi 2. Üstler eşit ve tekse direkt eşit diyorsun. Üstler eşit ve çiftse bir artılısı bir eksilisi. Tamam. Geldim örneğe. 64, burada kuvvet 3. Şunu düşüneceksin. 64 neyin üçüncü kuvveti? Bunu düşüneceksin. 64 4'ün üçüncü kuvveti. Üstler eşit ve tek. O zaman x direkt 4'tür. Bundayım. Kuvvet 5 olduğu için 243'e soracaksın. Ey 243! Sen neyin 5. kuvvetisin diyeceksin. 243 neyin 5. kuvveti? 3'ün. 3'ün 5. kuvveti. Üstler eşit ve tek olduğuna göre x eşittir 3. Şimdi bazıları alttan şu yorumu yapabilir. Hocam 64'ün 4'ün kübü olduğunu nereden bileceğiz? Bir düşün. 2'nin kübü olsa 8. 3'ün kübü olsa 3 kere 3 9, 9 kere 3 27 ki zaten tek olmalı. 4'ü dene. 4 kere 4 16, 16 kere 4 64. Hani alışana kadar, ezberleyene kadar deneme yanılmayla yürütebilirsin.
Üçüncü sorudayım. Üsler eşit ve tek sayı. O zaman 4x eksi 7 direkt 2x artı 11'e eşit olacak. X'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa. 4x aldım, 2x buraya geldi, eksi 2x oldu. 11 var zaten, eksi 7 oraya gitti, artı 7 oldu. 4x'ten 2x'i çıkardım, 2x kaldı. 11, 7 daha 18 oldu. Sonra x'in önünde 2 olduğu için her iki tarafı 2'ye böldüm. X eşittir 9 yaptı. Üstler eşit ve tek. Direkt eşit diyorsun. Üstler eşit ve tek. Direkt eşit diyorsun. 1 eksi 2x eşittir x eksi 8. Küçük olan x büyük olan x'in yanına, sayılar diğer tarafa. Burada 1 var. Eksi 8 buraya geldi, artı 8 oldu. Orada x var. Eksi 2x oraya gitti, artı 2x oldu. Topladım 9. Topladım 3x. Sonra gittim her iki tarafı x'in önündeki 3'e böldüm. 9 bölü 3'ten x eşittir 3 yaptı. Tamam. Yeter ki üstler eşit olsun ve tek olsun. Direkt birbirine eşitle geç. Şimdi durum ne? Üstler gene eşit olacak ama bu sefer yukarıda 2 var. Yani çift. Üstler eşit ve çift olunca bir artılısı bir eksilisi demiştik değil mi? Kuvvet 2 olduğu için soruyorum. Sen neyin ikinci kuvvetisin? 6'nın ikinci kuvveti. O zaman x'in karşısında 6 olduğuna göre ya 6 ya da eksi 6 olacak. Aynı şey bunda da geçerli. Kuvvet 4. O zaman 16 neyin dördüncü kuvveti? 2'nin. X'in karşısında 2 olduğuna göre ya 2 ya da eksi 2. Tabanları alırken bir artılısı bir eksilisi yapıyorsun. Geldim 7. soruya. Üsler eşit ve çift. O zaman bir artılısı bir eksilisi. Yani 4x artı 3 eşittir. Artılısı demek bunun aynısı demek. 3x artı 7 olabilir. Ya da 4x artı 3 eksilisi demek bunu eksiyle çarp demek. Komple eksiyle çarpıyorum. 3x'i eksiyle çarptım, eksi 3x. Artı 7'yi eksiyle çarptım, eksi 7. Sonra x'ler bir tarafa, sayılar diğer tarafa. 4x var.
Eksi 3x buraya geldi. Artı 3x oldu. Eksi 7 var. Artı 3 gitti. Eksi 3 oldu. Topladım 7x. Eksi 7 eksi 3 eksi 10. Sonra her iki tarafı x'in önündeki 7'ye böldüm. Eksi 10 bölü 7. Aynı şeyi burada da yapıyorum. X'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa. 4x'in yanına 3x geldi. Eksi 3x oldu. Artı 7'nin yanına artı 3 gitti. Eksi 3 oldu. Çıkardım 1x. Çıkardım 4. X'i buldum. Bana x'in alabileceği değerleri topla dediğine göre 4 ile eksi 10 bölü 7'yi toplamam lazım. Nasıl toplayacağım? Önce paydayla tam sayıyı çarpacağım. 7 kere 4 28. 28 ile eksi 10'u toplarsam 18 bölü 7 yaptı. Tamam. Bak, rasyonel sayılardaki 4 işlem, tam sayılardaki 4 işlem, denklem çözme, üslü sayılarda da köklü sayılarda da kullanacağımız işlem türleri olacak. İç içe bütün işlemleri birlikte kullanacağız. Bu da tabii ki sorunun daha keyifli hale gelmesini sağlayacak. Üstler eşit ve çift. O zaman ne yapacağım? Tabanları eşitlerken bir artılısı bir eksilisi diyeceğim. Şimdi 5x eksi 3'ü aldım. Bunun artılısı demek aynen yaz demek. Diğer tarafta 5x eksi 3'ü gene aynen aldım. Eksilisi demek eksi ile çarp demek. 7'yi eksi ile çarptım, eksi 7. Eksi 5x'i eksi ile çarptım, artı 5x. Sonra da x'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa. X'ler bir tarafa, sayılar, bunu alayım hadi. Sayılar bir tarafa diyeceğim. Birincide 5x var. Bunu bu tarafa aldım, artı 5x oldu. 7 var. Eksi 3'ü gönderdim, artı 3 oldu. 5x'ten, bu eksi 5x buraya artı 5x diye geldi tabi. Topladım 10x. Topladım 10. Sonra her iki tarafı 10'a böldüm. X eşittir 1. Diğer tarafta 5x'i aldım. Artı 5x buraya geldi. Eksi 5x oldu. Eksi 7 var. Eksi 3 gitti. Artı 3 oldu. 5x'ten 5x çıktı. Bir şey kalmadı. 0. Eksi 7 artı 3 eksi 4 yaptı. 0 ile eksi 4 birbirine eşit değil. Buradan hiçbir şey gelmedi. Sadece 1 oldu. Yani bu sorunun cevabı da 1 çıktı.
Evet. Üslü sayıların tanımını gördük. İşlemlerini gördük. Nasıl hesaplandıklarını gördük. Üssün 0 olması, üssün 1 olması, üssün negatif olması durumlarını gördük. Birden fazla üs olması durumunu gördük. Topladık, çıkardık, çarptık, böldük, denklemlerini çözdük, karma sorular yaptık. Üslü sayıları bitirdik. Üslü sayılarla ilgili süreci de tamamlamış olduk. O zaman bir sonraki gün, yani hemen yarın 5. güne geçiyoruz. Kampın son gününe geçiyoruz. Köklü sayılara geçiyoruz. Köklü sayılarda temeli atıyoruz. Ne yapacağız? Bir sonraki videoda köklü sayılarla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.